Minişler dondurmacı, iyi seyirler. Arkadaşlar şimdiden arka ses için çok özür dilerim. Annem süpürge yapıyor. Bu yüzden e, sizden şimdiden özür dilerim. E, yeni oyuncağımı görmek isteyenler <laughs> bu videoyu sonuna kadar izlesin lütfen. <sighs> Kanka gelebilirsin. Çok güzel bir yere benziyor. Evet, bu kafe dondurmacı, evet. Yani aslında çok da güzel bir yer değil yani. Bakarsan sadece bir şeyler yemeye içmeye geldik. Yani öyle güzel bir yer olduğunu bilmiyorum. Ben de daha yeni geldiğim için ben de bilmiyorum yani. <laughs> Ama kötü olsa da yeriz, içeriz. Bir şey olmaz kanka. Ben her şeyi yerim. Ben de yerim. O zaman girelim. Güzel bir yer. Aa, daha açılmamış ki. Neyse. Çok erken geldik herhalde. Şuralarda bir yerde. Heh. Ya niye beni gene çıkarıyorsunuz ya? Vura vura vura. Bir de bu yere gidiyoruz. Aa, merhaba. Ben yeniyim ha. Evet. Kanka demek istedim şurada bir yerde yer var. Boş. Heh, kanka şöyle gelebiliriz. Sığar mıyız? Neyse sığdık. Olsun. Nasıl bu kadar hızlı oldun babaanne? Oğlum şekerim var. Benim hızlı değilim ki. Ama çok yordun beni. Kuzum bir şey olmaz. Kaç saat var açılmasına? Daha beş saat var babaanne ya. Of. Of ya babaanne ben seninle niye uğraşıyorum ki? Aa, kuzum bekle beni. <sighs> Kafe çok büyük. Çok güzel kanka, fotoğrafını falan mı çeksek acaba? Of çok güzel. Siparişi buradan alıyoruz galiba. Kanka daha açılmadı ki. Ama açık gösteriyor. Şimdiden.
Neyse kanka. Boş verelim. Öh, açık gösteriyor ama ya ben alacağım. Dondurma alabilir miyim bir tane? Tabii. Geliyor birazdan kanka. Sen ne istiyorsun? Ben bir içecek alayım. İçecek alır benim kankam. Tabii. Kuzum açıkmış, hemen bize. Ben bir tane su. Ben bir tane dondurma. Tamam, yerlerinize lütfen. Hemen geliyor. <laughs> Bir tane e, şimdi bir tane yaşlı hanım gelmişti. Acaba onu alabilir miyim? Evet. İçecek istemiştim galiba. Su istedim ben. Ha, tamam, hemen vereyim size. Tamam hadi. Kuzum neredesin? <laughs> Tamam tamam tamam. Ee, tamam, bir tane kap dondurma isteyen var mıydı? Ee, şey. Kap dondurma. Burada yazıyor kap dondurma. Kim istedi? Heh, ben ben. Kap dondurma ben istedim. Tamam. Alın lütfen. Tabii. Ah, ben de kap dondurma istemiştim. Kap dondurma mı istediniz siz de? Ah, hemen getireyim. Heh, burada bakın. Teşekkürler. Üf, çok yorucu. Burada birisi dondurma, birisi de içecek. Ben içecek istemiştim. Tabii. Hemen. Teşekkürler. Kanka ben içeceğimi aldım. Sen dondurma istemiştin değil mi? Aa, evet kanka. Ben de bir tane e, kavanoz tatlı istemiştim. Dondurma, kavanoz tatlı dondurma işte. Ondan istemiştim. Ben alayım. Öh, biraz değişik kokuyor ama. Neyse, denemeye değer. Şöyle düzelteyim. Alayım. Minişler kafeyi beğendi. Bakalım siz beğendiniz mi? Kafenin içi böyle. Kafemizin içi. Daha ayrıntılı gösterebilirim. Burada köpeğimiz. Burada maması. Bu içerisi masa falan.
Evet. Siz nasıl buldunuz kafemizi? Yorumlara yazın. Senin ne işin var burada? Ben terastaydım, beni aldın zaten.